Evet, hepinize merhabalar. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız tabii ki kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tablo, konumuz tablo. Tablodan devam edeceğiz. Bu da tabloda kullanılan özellikler. Bunları teker teker göstereceğim. Hep demiştim, tablo biraz karın ağrıtıcı bir konu. Karışıktır diye. Bu özellikleri uygulayacağız ama bunun öncesinde tabii ki size göstermem gereken yeri göstereyim. H T M L sayfamız, yani W üç Schools, Türkçe yapayım. Tablo. Nerede az önce işaretleyecektim. Kaçırdım. Heh. Tabloya geldim. Bakın şimdi. Eğer benim anlattığımı anlamazsanız oraya bakmayın, buraya bakın. W üç Schools sitesine gelip tabloyu seçip buradan bakabilirsiniz. Yani ben en basit şekilde anlatmaya çalışıyorum ama karışık gelmiş olabilir. Bakın burada tabloyu görüyorsunuz. Colspan, rowspan var. Bunları göstermiştim. Heh, bakın nasıl olduğunu görün. Bunu bir önceki videoda göstermiştim. Üst tarafı birleştirmiş. Gördüğünüz gibi. Ee, burasına bakmayın. Oraya fazla bakmayın. Aklınız karışabilir. H T M L tabloları diyoruz. Bizim konumuz bu. Gördüğünüz gibi T R, T D, tablo başlıkları. Evet, tablo bu. Olay bu. Buraları doldurup kendiniz deneyebilirsiniz. Şimdi özelliklerimize gelebiliriz. Size size. Form elemanının genişliğini belirler. Value form elemanının değerini, placeholder form elemanında açıklama metni, name form elemanında benzersiz isim, I D de form elemanının tanım kodu, C S S ve J S J S <clears throat> kodu için kullanılır. Autofocus'ta sayfa açıldığında fare elemanının form imlecini aktif etmesini sağlar. Autocomplete formlara girilen verilerin daha önce girilen verilere dikkate alınarak tamamlanmasını sağlar. Evet, tamamlanması, oraya yanlış yazmamışım herhalde. Bir daha okuyayım bakayım. Doğru doğru. Tam doğru yazmışım. Şimdi bir okudum. Bir altındakine bakıyorum. Form elemanına girilecek max karakter sayısı zaten isminden belli. Required'a gelirsek form elemanında mutlaka doldurulması gerektiğini gösterir. Ben bunu bir önceki videoda göstermiştim. Disabled'de form elemanının kullanılmamasını, devre dışı kalmasını, pasif hale gelmesini sağlar. Evet, sırayla gösterime geçebiliriz. Yeni dosya açıyorum.
Özellikler nokta H T M L diyeceğim. Enter'ladım. Fakat olmadı. Burası açık kalmasın. Nerede dosyamız? Heh, burada. Doctype dedim. H T M L'imi yazdım. Arama motorları için head bölümümü getiriyorum. Site ziyaretçileri için body bölümümü yazıyorum. Şimdi yazmaya başlayabilirim. Nereden? Tabii ki başlığımdan başlayacağım. Başlık tagımı koyuyorum. Buraya başlığım kayıt formu olsun. Bir alta indim. Hatta şurayı açayım, daha rahat görün. Heh. Kayıt formu. Şimdi tabii ki yeni bir etiket göstereceğim. Form. Heh, çıktı. Üstteki değil, bir alttaki, bakın. İyi bakın. Aktif mi kapalı mı? Tabii ki. Kapalıysa bir işimize yaramaz. Biz aktif edeceğiz. Alta iniyorum. Şimdi ne yapacağım? Ad soyad dedim. E, yazamıyorum. Yine her zamanki gibi. Ad soyad dedim. İki nokta. Hatta düzenli olsun. Şunu büyük yazayım. Ad soyad. Altına geçeyim. Daha net gözükür. Input type dedim. Şimdi özellikleri kullanarak gideceğiz. Önce bunlar normal belirli olanlar. Ben buraya size diyorum. Mesela kaç olsun? on beş olsun. on beş olsun, onu belirleyeyim. Max length diyorum. O da yirmi beş olsun kanaatimce. Bunları bu arada öylesine sallıyorum. Şimdi bunu şöyle göstereyim, bakın. Heh, gördüğünüz gibi tıkandı. Niye? Çünkü yirmi beşe kadar. Ve ben bunu elli dersem, bakın şimdi elli dedim. Bir de şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi gidiyor. Durdu. Yani maksimum girilecek kelime sayısını gösterir. Alttan devam ediyorum. Zorunlu olmasını istiyorum. Şimdi value etiketime bakalım neymiş value etiketimiz.
Form elemanının değerini gösteriyormuş. Tamamdır. Bunu zaten biliyoruz. Form elemanının değeri ne? H T M L. Peki. Adı ne olsun? Tabii ki ad soyad koyacağım. I D de aynı olsun. O da ad soyad olsun. Yani farklı bir ad koymak için ben önüne keyfi I D diyebilirim ama aynı olsun. Şimdi bunun ne hale geldiğini göstereceğim. Şunun tam olarak ne hale geldiğini. Gördüğünüz gibi ekleniyor. Evet. Sonra ne yazalım? E, heh, autofocus vardı. Tamam. Auto, autofocus dedim. Sonra bir şey daha vardı. Bir dakika bir bakayım. Autofocus, autocomp, tamam. Bak bunu gösterdik, bunu gösterdik. Bunu göster, bunu placeholder, bunu göstermedik galiba. Placeholder. Bakayım ben. Ha, ne olduğunu gösterelim. Form elemanında açıklama metni. Auto evet. Onu koyacağız şimdi. Heh, çıktı. Şimdi bakın. Ad, soyad, yaz dedim. Evet. Şimdi açıklamaya gelelim. Ben buraya bir açıklama metni koydum. Bir kayıt formu koydum. Required, zorunlu olmasını istediğim için koydum. Onun dışında buraya mesela zorunlu girilmesi gereken kelimenin adı ne olsun dediğim zaman buraya H T M L dersem bu burada kalır. Niye? Çünkü ben bunu zorunlu kılıyorum. Bunun girilmesini istiyorum. Ama bunu kaldırırsam alta bunu koymuştum. Ad soyad yaz. Buraya karşı tarafa buraya ne girmesi gerektiğini söylüyorum. Mesela ad soyad değil de ismini yaz dedim. Daha farklı şeyler de koyabilirsiniz. Ha, tavsiye ediliyor mu? Evet, ediliyor. Ve her zamanki gibi girmediğimiz bir şey var. Şu an onu koyacağız. Unutuyoruz. Ben şahsen arada unutuyorum. Açalım. Input type dedim.
Peki koyarsam ne olur? Bir düşünelim bakalım. Input type submit dedim. Input type submit. Ee, adı, adı olsun mu? Adı. Olmaz. Gönder. Tamam. Normal olan bir şey. Bir tane daha koydum. Input type ne olsun? Reset. Sıfırla. Peki gönder dediğim zaman dedim niye required'ı koydum? Peki required'a H T M L dedim. Öyle gönder dersem gönderdi. Niye? Çünkü ben yazmadan kendisi otomatik yazdı. Bana ihtiyaç duymadı. Gördüğünüz gibi zor mu? Ee, hiç de bile zor değil. Şuraya bir B R daha koyayım. Heh, böyle daha net. Bunu tabii ki alt alta çoğaltabilirsiniz. Ad soyad dersiniz, e-mail dersiniz, yaş dersiniz. Bunların aynısını yazacaksınız. Bir tek bu içeriği değiştireceksin. Mesela name yerine e-mail koyacaksın. I D'ye e-mail koyacaksın. Bunlar aynı kalabilir. Ki bunlara gerek yok. Zaten belirli bir sayı var. Hatta bunları koymanız gerekebilir. Bunu ne olur ne olmaz gireceğiniz maksimum kelime sayısını duruma göre fazla koymanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Bundan sonra konumuz ne diye düşüneceksek bir bakayım konularıma. Metin alanı diye bir başlığımız var. Tamamdır. Metin alanını göstereceğiz. Sonra onay kutusunu checkbox, onu göstereceğiz. Diye öyle öyle konularımız gidecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.